Bakın nefsi emmare, levvame, mülhime ve mutmainne mertebeleri Kur'an-ı Kerim'de geçer. Nefsi emmareden mutmainneye geçmenin yolu masivayı terktir. Günahları terktir. Gıybeti, dedikoduyu, kibri, ucubu terktir. yüz altmış tane kötü huy saymış alimler. Hepsini terktir. Hatta mübahları bile terktir. Mübahları bile terktir. Bugün Gazze'ye bakın. Bu saymış olduğum hadiseler, yani nefsi emmareden başlayıp nefsi mutmainneye giden süreçteki terklerin tamamı üç şeyle başlar. Az yemek, az uyumak, az konuşmak. Bugün Gazze'ye bakın. Durmak bilmeyen bombardımanlardan dolayı uyuyamıyorlar. İçeriye gıda girmediği için yemek yiyemiyorlar. Dünyalık bir meseleleri kalmadı. Bırakın masivayı, günahı, malayaniyi, mübah zevkleri dahi kalmadı, konuşmuyorlar. Bugün dünyada sayıca Allah dostunun, veliyullah'ın en fazla olduğu yer şüphesiz Gazze'dir. Şüphesiz Gazze'dir. Kim bilir geçtiğimiz yirmi iki ayda kaç yüz bin insanın nefsi itminana erdi Gazze'de. Allah'a hakiki dost aramak isteyen mi var? Gazze'ye baksın. Hakiki dostla meşgul olan, postla değil, hakiki dostla meşgul olmak isteyeni görmek isteyen mi var? Gazze'ye baksın. Ve Türkiye'de posta oturmuş, bir postu kapatmış, post üzerinde her şey yerindeyken dostu arayan insanlar. Hangi iyilik kurtaracak sizi? Hangi iyiliğimiz kurtaracak bizi? Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir diyen bir peygamber aleyhisselama iman etmiş ümmetin fertleriyiz. Peki komşusu açken bırakın tok yatmayı, komşusu aç ölüyorken tok yatan kimdendir? Dolayısıyla paradigmayı değiştirecek meseleye artık şöyle bakıyoruz. Yüz binlerce Allah dostunun küçücük bir bölgede yaşadığını görüyoruz. Ve aynı zamanda bu insanlar mazlumlar. Allah dostları hele bir de mazlumsa Allah ile aralarında perde kalmaz. Onlardan yükselecek olan bir nidanın bizlerin şahsi olarak hayatlarımızı bile berbat etmesi muhtemeldir, mümkündür. Belki dillerini almadılar ama kaç yüz bin kişi kalben bize taan eyledi, buğz etti. Biz Ruzi Mahşer'de boynuzsuz koçun boynuzlu koçtan hakkını alacağı bir güne iman ettik.